Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve bugün sizlerle birlikte bugün size e, bugün size e, portal yapmayı öğreteceğim. E, arkadaşlar biliyorsunuz bir sürü e, portal var. Ben bir kez End portalına gitmiştim. Onu da başka videolarda e, gösteririm. İlk önce e, buradan bir, iki, üç, dört. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş galiba. Hayır. altı olmuş. bir, iki, üç, dört. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da şuralarını yapalım. Obsidyen alıyoruz. bir, iki, dört, bir, iki, üç, üç, dört. Kapatıyoruz. Aynısını tekrardan yapıyoruz böyle. Arkadaşlar açıkçası videom çok fazla olmasını istemiyorum. E, yanlış yaptım. Obsidyen değil, elmaslı yapıyoruz arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar yani böyle e, altları dört, e, yanları beş. Heh, e, şuraları da kapatıyoruz. Kapatalım. Daha net olsun diye de hem yavaş yapıyorum görüyorsunuz. Arkadaşlar eğer em, arkadaşlarınızla yapıyorsanız arkadaşlarınız anlamasın diye yapıyorsanız em, bu obsidiyeni elmas yap, em, böyle yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Yapıyorum. İsterseniz siz de yapın. E, malzemeler de em, işte bir obsidiyen, bir de elmas, bir obsidiyen bloğu, elmas bloğu, su, su kovası ve çakmak taşı gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz böyle bir şekilde aldı. Öyle olması lazımdı. Şimdi biraz inelim. Şu içeriye giriyorsunuz. Çakmak taşını e, obsidian tam şurasına, alt burasına e, yapıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Tam şurasına yani arkadaşlar, şurasına. Tam orasına e, çakmak taşıyla tıklıyorsunuz. Bir portal, böyle bir portal gelecek. Daha bitmedi. Suyu kullanmadık. Su, suyu da böyle üstten koyacağız. Böyle. Şimdi şuraya gidelim. Fark etmez yani nereden gideceğim. Şimdi yani bir yere ışınlanacağız. Yani buradan bir ay bir ok var. Arkadaşlar arkadaşlar. Girdik arkadaşlar şu an. Çok fazla ses var. Hadi girsin. Girmiyor. Şimdi birazdan girer arkadaşlar. Ha, girdi. Bakın. Şuradan hemen çıkalım. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Ya ben buraya ilk defa gelmedim. Birkaç kez birkaç kez de gelmedim. Bir kere gelmiştim. Şimdi ikinci kez oldu. Arkadaşlar eğer geride dönmek istiyorsanız tekrardan portalın içine gireceksiniz. Ruh ateşi bile var burada. Görüyorsunuz. Şuradan da geri dönelim. Geri dönebiliriz. Aa bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın ben bunları ilk defa görüyorum. Bunlar da ne? Arkadaşlar öldürdük. Üçe ayrıldılar şimdi. Çok çok sevdim ben bu canavarları. Vay. Burası da böyle bir dünya.
Arkadaşlar, bence çok güzel bir dünya. Bence bu videoyu izleyin. Gelin. Başka yaratıklar da var. Vay be. Çok güzel burası. Şimdi şuradan bir aşağıya gidelim. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun em, başka serisinin gelmesini istiyorsanız dediğim gibi videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Hadi bay bay.